Bugün yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videomda Ömer'in Transformers'larını tanıtacağım. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak bundan başlamak istiyorum. Bu böyle bir Bumblebee. Bu en yeni olduğu için en başa koydum. Böyle one step sanırsam. Böyle tek adımda dönüşüyordu. İki ayağından kalkıp şöyle havaya doğru şey yaptığınızda dönüşüyor. Çok güzel. Gerçekten çok seviyorum. Şimdi ben dönüştürüp hemen geliyorum. İşte arkadaşlar Bumblebee araç. Evet arkadaşlar, sırada bu var. Bu da tek adım. Şöyle bir robot. Bunu şu iki tarafından şöyle kapatıyoruz. Böyle yaptığımızda böyle bir araça dönüşüyor bu da. Böyle koyalım. Bu da böyle bir şey ama ben bunu dönüştüremediğim için Allah düşürdüm. Dönüştüremeyeceğim yani. Böyle bir robot. Maalesef bunu bir tek Ömer ve babam dönüştürebiliyor. Bunu da Ömer ve babam dönüştürebiliyor. Ama bunu da bence çok güzel bir robot. Gerçekten çok seviyorum. Ama dönüştüremiyorum. Diğeri ise son aldığımız Tixit sanırsam. Bu arada arkadaşlar hepsinin ismini yazarsanız çok sevinirim. Şu en baştaki Bumblebee, onu biliyorum bir tek. Diğerlerini bilmiyorum. Bir de şunu sanırım Tixit ya. Ben bunu doğru biliyorum sanırsam. Arkadaşlar bu nasıl, bunu gösteriyorum. Böyleyken bir araç. Şöyle yaptığınızda bir robota dönüşüyor. Ama ben böyle kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Bence daha güzel görünüyor. Böyle bize gelsin. Hop. Hop. İşte. Evet arkadaşlar, kardeşimin bütün Transformers'ları işte burada. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar istek videolarınız varsa lütfen yazın. Lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen.